Merhaba arkadaşlar, TROLL'ÜN adresi burası takipçileri. Yeni evimiz Lale Konakları şu anda. Evet. Uzun zamandır yoktum internet. Dün geldim. Dün de video çekemedim. Dışarıda. Bir yer, bir yere gittik. Cuma ama Cuma bugün. Cuma namazı kıldım. Camiye gittim. Ee, geldim şimdi. Direkt video çekiyorum. Biraz yemek yiyeceğiz. Sonra babam bekleyeceğiz. Bir iki saat, bir buçuk iki saat sonra atarım videoyu çektikten sonra büyük bir ihtimal belki daha uzun da olabilir, daha kısa da olabilir. Evet, şimdi arkadaşlar size e, kendi odamı göstereceğim. Ama şu anda şöyle bir bak, burası küçük odamız bizim. Oturma odamız. L G bir televizyonumuz. Güzel bir saatimiz. Güzel bir avizemiz. He? Ve annem çağırıyor bir dakika arkadaşlar. Yeter. Annem tost yapıyor diyor. Bir tane yeter. Anne yetmez. Hayır. Küçük bir tane yarım yap. Neyse. L koltuk da var burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir L koltuğumuz var. Şöyle. Ve şöyle. Şimdi bizim, bizim odamızı göstereyim. Bir de salonu göstereyim. Bizim odamız arkadaşlar. Şöyle iki tane yatak var. Gardırobu var. İşte avize var ve şu an bir bilgisayar var. Bilgisayar açık durumda. Zula Türk yapımı oyununu oynuyor. Burası salon. Masa. Perde. Şöyle ünitemiz. Ve koltuklarımız. Şöyle ışıklar yanıyor. Şöyle kenarlarında bir şeyler var arkadaşlar. Şöyle ışıklar yanıyor. Burada ayrıca yok. Daha yeni taşındık. Alacağız. Yani dün kaynaştı ben bir de yufka yapıldı. Yufka nerede? Yufka da orada. Şimdi mutfağı göstereyim de balkonumuzu göstereyim. İki tane balkon var. Ön balkonu göstereceğim.
Dışarıda güneş var. Şöyle. Şöyle. Güneşten dolayı gözük. Güneşten dolayı net e, gözükmemiş olabilir. Karnım acıktı. Şöyle bir zobada size göstereyim. Yükleniyor şimdi. Yüklenince de ben karnım acıktı. Tost istedim annemden. Bugün cuma güldüğü güldüğü şov var arkadaşlar. Güldüğü güldüğü şov çocuk. Onu izleyeceğim. Esat. Esat'ın Esat. Berat Efe. Berat Efe. Bunlar güzel oyuncular. Çocuk. Esat Sunal. Yönetmen, koordinatör, bir, bir, oradaki oyuncu olan. Fragmanı izledim arkadaşlar. Ee, Senin kız fakir oğlandaki Nurhan'ın Burhan Burhan. Burhan var ya, Nurhan'ın kardeşi. O gelecek bugün konuk. Kendisini Güldür Güldür Show'da oynuyor. Sonra bir tane şarkıcı gelecek sarışın. Bilmiyorum. Saçı kesin şeydir o. Peruk. Günlük kaç acaba? dokuz ya da on. Uz uzun zamandır video çekmiyorum ya, bakmıyorum, unuttum. Evet arkadaşlar, saçımı şöyle kestirdim, farkındaysanız kenarlarını. Daha daha bir yakışıklı oldu. <clears throat> Üşüyorum, donuyorum, sesim bir değişti, hastayım. <sighs> Ne yapacağız? Allah Allah. Dışarıda gezmiyorum ya. Çünkü telefon. Güne dışarı güneş ilerleyen zamanlarda çekerim. Yani ilerleyen saatlerde bugün belki çekerim. Hava gitmeyecek gibi duruyor güneş ama gölge düşerse çekerim. Bu video arkadaşlar kısa olacak. Çünkü hem toz var, hem Zula oynayacağım, hem tuvaletim geldi, hem ee, başka nedenler de var. Ee, o yüzden arkadaşlar ne yapalım, bu günlük kısa olsun. Ay. O zaman arkadaşlar şöyle ne yapalım? Ee, kapayalım mı? Videoyu kapayalım arkadaşlar. Kapayacağız videoyu. Videoyu kapıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz e, dislike atmayın yine de. Hiçbir şey atmayın. Hmm, dislike'ı dediğim gibi, hep dediğim gibi hayatınızdan çıkarın. Sağ olun. Var olun. Hep izleyin videolarımı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.